Merhaba arkadaşlar. Kamu Personeli Net YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü haberimizin konusu 8000 TL maaş ile KPSS'siz personel alımı. Belbim Elektronik, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yan kuruluşu olan Belbim Elektronik Para ve Ödeme Hizmetleri Kurumu personel alımı gerçekleştirecek. Haberimizin alt kısmında konuyla ilgili, personel alımı ile ilgili detaylar mevcut. Şurada başvuru şartları, burada da Belbim Elektronik'in yayınlamış olduğu resmi ilan belgesi. Şurada da başvuru yapılması için link verdik. Kurumun kendi sitesi. Şöyle tıkladığınızda direkt başvuru kısmına geçiyorsunuz. Burası genel başvuru. Buradan başvuru yapabilmek için öncelikle üye olmanız gerekiyor. Üye işlemini yaptıktan sonra buradan başvuru butonuna tıklayacaksınız. Ve orada gerekli işlemleri yerine getireceksiniz. Ve başvuru yaparken de şurada şu resme tıklayalım, büyütüyor. Şurada uygulama operasyonları yönetimi uzmanı, kıdemli uzmanı diye belirteceksiniz. Bu kadro için başvurduğunuzu belirteceksiniz. Şimdi bu ilan, resmi ilanın belgesini inceleyelim. Kurum adı Belbim Elektronik Para ve Ödeme Hizmetleri AŞ. Adresi Yeşilköy Mahallesi, Atatürk Havalimanı Caddesi, İstanbul Dünya Ticaret Merkezi, A3 Blok, Kat 2, 34149 Yeşilköy, Bakırköy, İstanbul olarak belirtilmiş. Telefon numarası şurada belirtilmiş. Başvuru bilgileri, meslek adı, uygulama operasyonları yönetim uzmanı, kıdemli uzmanı, açık iş sayısı 2, niteliği daimi, deneyim süresi 10-15 yıl, son başvuru tarihi 6 Nisan, başvuru adresi Kariyer İBB İstanbul, haberimizin içinde belirttik biz onu, oradan bakabilirsiniz. Şurada da mülakat bilgileri İstanbul Büyükşehir Belediyesi İştirakler Koordinasyon Müdürlüğü kısmında mülakat yapılacak. Tarih ve saat belirtilmemiş. Başvuru yapanlar arasından daha sonra kişilere dönüş yapılacak ve bildirilecek tarih ve saat olarak. Çalışma şartları, çalışma adresi olarak yine aynı adres Dünya Ticaret Merkezi'nde. Çalışma saatleri 8-17 arası. Şurada da başvuru koşulları belirtilmiş. Üniversitelerin bilgisayar mühendisliği bölümlerinden mezun veya yurt dışında bulunan denk olarak aynı üniversiteden mezun, bölümden mezun olması gerekiyor. Üniversite, yurt dışında okuyanlar için. Alanında 10-15 yıl deneyimli, Microsoft ürünleri hakkında bilgi sahibi, e-posta ve güvenlik konularında tecrübeli, Aktif Direktörü yönetimi konusunda tecrübeli, DNS yönetimi konusunda tecrübeli, aracılıklı hesap yönetimi konusunda bilgili olması gerekiyor. Depolama ve yedekleme sistemleri hakkında uzman seviyede bilgi sahibi, sunucu sistemleri, e-posta hizmetleri, Active Directory, FTP, ayrıcalıklı hesap yönetimi, web hizmetleri, sanallaştırma sistemleri gibi konularda bilgi sahibi olması gerekiyor. Yabancı dil bilmesi gerekiyor ve askerlikten muaf olması gerekiyor. Şu şekilde habere tekrar geri dönebiliyorsunuz. Şurada alt kısımda da başvuru yapı linkini biz ekledik. Başvuru yapmak için tıklayınız. Buraya tıkladığınızda burada açılıyor zaten. Bu genel bir başvurudur. O yüzden kadronuzu belirtmeniz gerekiyor. Başvuru yaptığınız kadronuzu belirtmeniz gerekiyor. O da şurada resim içinde, belge içinde şurada meslek adı yazan kısmı başvuru esnasında belirteceksiniz. Ayrıca biz haberin detayları bu şekilde. Ayrıca biz kamu personeli alımı net internet sitesi olarak, haber sitesi olarak her gün bu şekilde Türkiye genelinde devlet kurumlarının ve özel şirketlerin, özel kurumların yayınlamış olduğu ilanları sitemizde günlük ve güncel olarak yayınlıyoruz. Kamu personeli alımı net internet sitemizi günlük olarak ziyaret ederseniz ve takip ederseniz bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir, gerekli bilgileri ve başvuru yollarını öğrenebilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalı üzerinden de biz bunları yayınlıyoruz. Kamu Personeli Alımı Net YouTube kanalımıza abone olduğunuz takdirde, takip ettiğiniz takdirde güncel olarak bu ilanlara rahatlıkla ulaşabilir ve detayları öğrenebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki haberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.